Çıkamaz. Fener'le kimse başa çıkamaz. Fener'le kimse başa çıkamaz. Fener'le kimse başa çıkamaz. Fener'le kimse başa çıkamaz.
Merhaba arkadaşlar, ben Volkan. Fenerli Kimse Başa Çıkamaz podcast'imizin yeni bir bölümüyle karşınızdayız. Cuma günü akşamı kendi sahamızda hazırlık maçında karşılaşacağımız Rus kulübü Zenit'i kısaca tanıtmak istiyorum. bin dokuz yüz yirmi beş yılında kurulan kulüp müzesinde bir UEFA Süper Kupası, bir UEFA Kupası, on Rusya Premier Lig Şampiyonluğu, dokuz Rusya Süper Kupası, beş Rusya Kupası, bir Rusya Lig Kupası, bir Sovyetler Birliği Şampiyonluğu ve bir tane Sovyet Kupası bulundurmakta. Oyuncularının güncel değeri yüz seksen bir milyon euro civarında. Kadrosunda on milyonla yirmi milyon euro arasında on tane oyuncu bulunmakta. Rus takımların FIFA ve UEFA karşılaşmalarından men edilmesi sonrası kendi liginde mücadele eden ekibin bu sezon etkili oyuncuları arasında yedi golü bulunan forvet arkası oynayan Maxim Glushenko, altı gol üç asisti bulunan santrafor Mateo, yine altı golü bulunan santr-, santrafor Luciano, sekiz asisti bulunan orta saha Wendel ve beş asisti bulunan on numara oynayan Claudinho bulunuyor. dört üç üç ofansif dizilişiyle oynayan takım Rusya Ligi'nde on beş maçta on bir galibiyet, üç beraberlik ve bir mağlubiyetle otuz altı puanlı lider Krasnodar'ın bir puan gerisinde ikinci sırayı yer alıyor. on beş maçta otuz üç gol atıp sadece yedi gol yiyen Rus temsilcisine gol atmakta biraz zorlanabiliriz. Son beş maçında ise dört galibiyet ve bir beraberlik aldıklarını hatırlatalım. Yani milli maç arasında futboldan kopmamızı, futboldan ziyade Fenerbahçe'den kopmamızı engelleyen bu hazırlık karşılaşmasından sonra da Fener'le Kimse Başa Çıkamaz podcast ile bu maçı konuşacağız. O zamana kadar görüşmek üzere. Fener'le kimse başa çıkamaz.
Çıkamaz. Fener'le kimse başa çıkamaz. Fener'le kimse başa çıkamaz. Fener'le kimse başa çıkamaz. Fener'le kimse başa çıkamaz.